Yeşilliklerle dolu büyük ormanda bir gün hayvanlar heyecanla bir yarış düzenlemeye karar verir. Tavşan hızına çok güvenir ve yarışın en büyük favorisi olduğunu söyler. Kaplumbağa ise yavaş ama kararlı olduğunu ve yarışa katılacağını duyurur. Ormandaki hayvanlar kaplumbağanın cesaretine hayran kalsa da kazanamayacağını düşünür. Yarış başlamak üzereyken herkes nefesini tutar ve heyecanla sonucu bekler. Tavşan hakemin işaretiyle hızla fırlayıp birkaç saniyede kaplumbağayı geride bırakır. Kaplumbağa ise yavaş ama istikrarlı adımlarla ilerlemeye devam eder. Tavşan dönüp arkasına bakar ve kaplumbağanın ne kadar yavaş olduğunu görünce gülmeye başlar. Kendine çok güvenen tavşan yarışın çok kolay olacağını düşünüp oyun oynamaya başlar. Kaplumbağa ise sabırla ve hiç durmadan yoluna devam eder. Tavşan yarışın daha çok başında olduğuna inanarak bir ağacın altına oturur. Kaplumbağa nasıl olsa yetişemez diye düşünerek biraz dinlenmeye karar verir. Serin gölgede rüzgarın sesiyle rahatlayan tavşanın gözleri kapanmaya başlar. Ormandaki diğer hayvanlar tavşanın uyuyakaldığını fark eder ama kimse onu uyandırmaz. Kaplumbağa ise yorulmuş olmasına rağmen hiç durmadan ilerlemeye devam eder. Kaplumbağa terleyerek ve biraz zorlanarak tavşanın yanından geçer. Ormandaki hayvanlar tavşanın hala uyuduğunu ve kaplumbağanın öne geçtiğini fark eder. Güneş yavaş yavaş batarken kaplumbağa artık bitiş çizgisine yaklaşmaktadır. Tavşan birden uyanır ve kaplumbağanın neredeyse kazanmak üzere olduğunu görür. Büyük bir panikle hızla koşmaya başlar ama artık çok geçtir. Kaplumbağa tüm sabrı ve azmiyle bitiş çizgisini geçerek yarışı kazanır. Ormandaki hayvanlar şaşkın ama mutlu bir şekilde kaplumbağayı alkışlar. Tavşan bitiş çizgisine vardığında üzgün ama aynı zamanda bir ders almış halde durur. Kaplumbağa, "Yavaş ama istikrarlı olan kazanır," diyerek tavşana gülümser. Tavşan artık her zaman karşısındakini fazla küçümsememesi gerektiğini öğrenir. Ormandaki hayvanlar bu unutulmaz yarışı izledikten sonra büyük bir ders çıkarır. Kendine güvenmek iyidir ancak dikkatsizce kibirlenmek kaybettirir. Sincaplar ağaç dallarında birbirleriyle fısıldaşırken geyikler başlarını sallayarak bu önemli dersi içselleştirir. Kuşlar havada neşeyle uçarken kaplumbağanın azmini ve sabrını öven cıvıltılarla gökyüzünü doldurur. Tilkiler ve tavşanlar artık sadece hızın değil, sabır ve istikrarın da ne kadar önemli olduğunu anlamıştır.
Gün batımı ormanı altın rengine boyarken tüm hayvanlar bu yarışın sadece bir eğlence olmadığını, aynı zamanda hayat boyu unutamayacakları bir ders verdiğini bilerek kendi yollarına dönerler. Hmm.